Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan eşlik ve benzerlikle ilgili bir tane kazanım kavrama testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, şekildeki A, B, C, D, E, F düzgün altıgeninde D, B, E, B ve F, C köşegendir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar düzgün altıgenin iç açılar toplamını bulmamız gerekiyor önce. Formülümüz neydi? N-2 çarpı 180. Yazalım n-2 çarpı 180. N yerine 6 yazarsam 6'dan 2 çıkarsa 4, 4 ile 180'i çarparsam 720 yapar. 720'yi 6'ya bölüyorum arkadaşlar. 7. sınıf konusu, bakın bu benim yaptığım işlem. Ne yapar? 120 derece yapar. Şimdi her bir açısı 120 derece olan bir çokgenden bahsediyoruz. Şimdi buna göre de aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi EBD üçgeni, EBD üçgeni şu içteki üçgen arkadaşlar, DBC üçgeni ile benzerdir demiş. Şimdi DBC üçgeni ile hiçbir benzerliği yoktur arkadaşlar. Çünkü bu açı 120 derece. Düzgün olduğu için kenarlar eşit olduğu için şurası kaç derece oluyor? 30 derece. Burası 90 derece. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Burası da 30 derece. Şimdi burada bir tane dik üçgen var, bir tane geniş açılı üçgen var. Onun için ikisi birbirine benzer değildir. Yanlış olan A şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuz, noktalı kağıtta verilen şekil ile aşağıdakilerden hangisi eştir demiş. Şimdi eş neydi arkadaşlar? Tüm uzunlukları birbirine eşit olacaktı. Üst üste koyduğumuz zaman da çakışacaktı. Şimdi şekle baktığım zaman arkadaşlar şurası 3 birim, şurası 4 birim. Şimdi ben A şıkkına baktığım zaman 1, 2, 3, 4 birime 4 birim. Şimdi A şıkkı gitti. Hem de şu üstteki şekil tam ortada. Bakın burada nerede? Kenarda. Şimdi B şıkkı değildir. D şıkkına bakalım arkadaşlar. Şekil yan çevrilmiş. Bakın burası 3 birim, burası 4 birim ve üstteki şekil tam ortaya gelecek şekilde yerleştirilmiş. Doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuz, DEF üçgeni benzerdir. Bakın bu sembol benzerlik sembolüydü. LYZ üçgenine D açısı E açısı 70 derece olduğuna göre Z açısının ölçüsü kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar iki tane üçgen çizelim. Bakın benzerlikte şöyle yapalım. Benzer olan iki üçgende açılar birbirine eşitti. Kenarlarda belli bir orantıdaydı. Şimdi D, E, F üçgeni, L, Y, Z üçgeni. Şimdi D açısı ile E açısı 70 dereceymiş. D açısı ile E açısı 70 derece. 70, 70 ne yapar? 140 yapar. O zaman burası kaçtır? 40 derecedir. Şimdi benzerlikte sırayla açılar da birbirine eşitti. Bize neyi soruyor? Z açısını soruyor arkadaşlar. Bakın Z sonda, F sonda. Yani Z açısıyla F açısı aynı ölçüdedir. Biz F açısını kaç bulmuştuk? 40 derece bulmuştuk. O zaman Z açısı da 40 derecedir diyoruz. Şimdi burada benzerlik ya da eşlik şunu yazarken arkadaşlar kafaya göre yazılmıyor. Belli bir kurala göre yazılıyor. Sırayla yazdığımız için sırayla açılar birbirine eşit oluyor. Sırayla doğru parçaları birbirine eşit oluyor. Yani şu yazım bizim için önemli. Diğer sorumuz. Evet, yukarıdaki kareli kağıtta verilen şekillerden hangisi birbirine benzerdir demiş. Şimdi benzer olması için arkadaşlar kenarlarının belli bir oranda olması gerekiyordu. Yani biri diğerinin belli bir oranda büyütülmüş ya da küçültülmüş haliydi. Şimdi burada bakalım arkadaşlar, şu şekilde şu şekil benziyor gibi. Şimdi bakalım burası kaç? 2 birim. Bu dik kenarı kaç birim? 4 birim. Bakın 2, 4 kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış. O zaman tüm kenarlarda aynı oran olması gerekiyor. Burası kaç? 3 arkadaşlar. Burası kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın yine 2 katına çıkmış. Şurası köşegen şeklinde 1 birim. Köşegen şeklinde 2 birim. Bakın 2 katına çıkmış. Burası 1 birim. Burası 2 birim. Yine burası köşegen şeklinde 1 birim. Bakın köşegen şeklinde derken şu kareli zeminde köşegen şeklinde gitmiş. Yani karenin köşegeni gibi düşünün. Bakın orada 1 birim, burada 2 birim. Yine burası 1 birim, burası 2 birim. Şimdi birinci şekil ile üçüncü şekil birbirine benzerdir diyoruz. Peki 2 ile 4 niye benzer değildir? Ondan da bahsedelim birazcık. Şimdi dik kenarı kaç arkadaşlar burada? 3. Burası kaç? 1. 1'e 3 oranı var gibi düşünün. Şimdi burası 2, 4, 6. Burası kaç? Şimdi 6. Burası kaç arkadaşlar? 3. Burası 6, burası 3. Burası 3'tü. Burası 1. Şimdi 3'e 1 oranı varsa 6'ya 3 oranı olamaz. 6'yı 3'e oranlarsam ne olur? 2 oranı çıkar. Yani burada hata yapılmıştır diyebiliriz. Bu şekilde söylüyoruz. Beşinci sorumuz ABC üçgeni eşittir. Bakın bu sembol eşlik sembolü. Eşittir varsa eşlik. Sadece dalga şeklinde, yani sadece şu şekil varsa benzerlik oluyor. ABC üçgeni ile LMK üçgeni birbirine eşittir demiş. Buna göre ABC üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Bir önceki soruda demiştim ki arkadaşlar bu gelişigüzel yazılmıyor. Belli bir kurala göre yazılıyor. Şimdi burada mesela AB uzunluğuyla LM uzunluğu birbirine eşittir. AB ile LM uzunluğu birbirine eşittir. BC ile MK, bakın BC ile MK uzunluğu birbirine eşittir. Şimdi buradan 3x eşittir 6 ise arkadaşlar, 3x eşittir 6 ise x'in değerini kaç bulurum? 2 bulurum. Burada x yerine 2 yazarsam 2 kere 2 4, 1 çıkarsa 3 yapar. Şimdi AB ile kim dedik? AB ile LM dedik. Şimdi burası 3 ise arkadaşlar burası da kaçtır? 3 birimdir ya da 3 santimetredir diyebiliriz. Şimdi bize diyor ki ABC üçgeninin çevresi kaç santimetredir? Şimdi geriye burası kaldı. Burası da 5'tir. Hani burada 5 verilmiş ya. Bura 5 ise burası da 5'tir. Şimdi buna göre hepsinin çevresi dediğine göre hepsini ne yapıyorum? Topluyorum. 6, 3 daha 9, 5 daha 14 yapar. Doğru cevap C şıkkı diyoruz. Evet, 6. sorumuz ABCD dörtgeni bir paralel kenardır. Şimdi hemen bir tane paralel kenar çizelim arkadaşlar. Yani soru çözümlerinde şekil kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Yani şekil üzerinde ben de mesela daha net görüyorum. Şimdi AC bu paralel kenarın köşegeni, yani şöyle bir de köşegenimiz olması gerekiyor. Şimdi harflerini de yazalım. Ne demiş? A, B, C, D bir paralel kenardır demiş. Şimdi <coughs> ACD köşegen olduğuna göre hangisi her zaman doğrudur demiş. ABC üçgeni eşittir CDA üçgeni demiş. ABC üçgeni eşittir CDA üçgeni demiş. Şimdi arkadaşlar buradan bakalım, AB uzunluğuyla CD uzunluğu eşit olması gerekiyor. AB uzunluğuyla CD, bakın burayla burası eşit. BC ile DA, bakın BC ile DA. Yani A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Diğer şeylere de bakalım. AC uzunluğuyla CA uzunluğu. Sorumun cevabı A şıkkı. Diğerlerine de şöyle bir göz atmak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki ABC üçgeni ile ADC üçgeni eşittir. Şimdi buradan nedir? AB uzunluğuyla AD uzunluğu eşittir diyor. Şimdi AB ile AD her zaman eşit olmayabilir. Hani burada paralel kenar, eşkenar dörtgen deseydi bu da doğru olabilirdi ama şimdi burada birisi uzun kenar, birisi kısa kenar gibi düşünürsek B şıkkı hatalı oluyor. BAC üçgeni, şimdi BAC yani şu açımız arkadaşlar, üçgeni dedim, açısı olması gerekiyor. CAD açısına CAD açısına, yani bu iki açı. Şimdi burada köşegen açıortay görevi görmüyordu arkadaşlar. Onun için eşit olmayabilir. Yani bu da yanlış. BC ile CD eşittir demiş.
BC, BC burası, CD burası. Birisi uzun kenar, birisi kısa kenar. Eşit olmayabilir. Eşit de olabilir ama her zaman doğrudur dediği için, hani olasılık olduğu için bu şıkkı da kabul edemiyoruz. Şimdi sorularda her zaman dediği zaman arkadaşlar yani işte bazen olabilir gibi düşünmeyeceğiz. Her zaman düşüneceğiz. Yedinci sorumuz ABC ve MKL çeşitkenar üçgenlerinde ABC üçgeni eşittir MKL olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi iki tane çeşitkenar üçgenden bahsetmiş arkadaşlar. Burada bence şurada açı sırasına göre gidelim. Şimdi A açısıyla M açısı aynı sırada olması gerekiyor. Hangisi yanlıştır demiş. Bakın burada A açısıyla M açısı aynı sırada. B açısıyla K açısı. B başta, K başta. C açısıyla L açısı. C açısıyla L açısı. A şıkkı doğru arkadaşlar. B şıkkına bakalım. Neydi? C ile L idi. Bakın C ile L idi. A ile M idi. A ile M idi. B ile K idi. B ile K idi. Bakın B ile K. Bu da doğru. C şıkkına bakalım. B ile K demiş. Bakın B ile K aynı sırada. C ile L. C ile L. Geriye de A ile M kalıyor. Bu da doğru. Demek ki yanlış olan hangisiymiş? D şıkkıymış. Şimdi arkadaşlar D'ye de bakalım bir. Şimdi ne demiş? A ile L demiş ama burada neydi? A ile M aynı sıradaydı. Şimdi A ile L dediği için burada sıralamada hata yapılmıştır diyoruz. 8. sorumuz koordinat sisteminde verilen şekilde AEC üçgeni benzerdir DEO üçgenine ve burası diktir demiş. Şimdi arkadaşlar verilenleri bir yazalım. OE 2 birim demiş. Burası 2 birim. OA 6 birim. OA 6. Şimdi O'dan A'ya 6, burası 2 ise buraya kaç kalır? 4 kalır arkadaşlar. Olduğuna göre OD kaç birimdir demiş. Yani şurayı soruyor. Şimdi arkadaşlar burada şimdi burası 90 derece ise şimdi C açısıyla aynı sırada ne var? O açısı var. Şimdi burası da 90 derece olmak zorunda. Bakın sıraya göre açılar da aynı olmak zorunda. Şu açılar zaten ters açı. Yani şu açıyla da şu açı birbirine eşit. Geriye kalan bu açıyla da bu açı aynı diyoruz. Şimdi bu açının karşısında 2 varsa bu açının karşısında da 2 vardır. Bize neyi soruyordu? OD uzunluğunu. Şimdi 90 derecenin karşısında 4 varsa 90 derecenin karşısında 4 vardır diyoruz. Şimdi OD uzunluğunu nereden bulmamız gerekiyor? Bu bir dik üçgen. Burada bir tane dik üçgen var. Yani Pisagor bağıntısı. Hipotenüsün karesi yani 4'ün karesi eşittir 2'nin karesi artı OD'ye de x diyelim arkadaşlar. X'in karesi. 4'ün karesi 16. 2'nin karesi 4 çıkartırsam arkadaşlar ne kalır? 12.
Karekökünü alıyorum. Şurada x kareyi kurtarmak için karekökünü alıyorum. Kök 12 nedir? 4 çarpı 3 o da nedir? 2 kök 3 yapar. Bakın güzel bir soru. Hem koordinat sistemi hem benzerlik hem de Pisagor bağıntısı içeren güzel bir soru. Evet. 9. sorumuz. Birim karelerden oluşan zeminde verilen şekillerin her birine en az kaç birim kare eklenirse bu iki şekil eş olur demiş. Şimdi arkadaşlar bu iki şekli yan yana bu şekilde düşünürsek çok fazla eklememiz gerekiyor. Mesela birini çevirerek düşündüm ben. Yani çevirerek, hani çevirdiğim zaman da eş şekil olabiliyorsa o şekilde ekleme yapayım diye düşündüm. Şimdi şurada tepede bir tane var. Burada da tepede bir tane var. Yani tepede değil de aşağıda bunu çevirirsem ne olacak? Tepe olacak. Yani o şekilde düşünürsem eğer şöyle sarı alalım. Şimdi şurayı bak buraya bir tane eklersem arkadaşlar şu şekli oluşturmuş oluyorum. Bakın. Daha sonra çevirdiğim için bakın burada ortada var. Bunun da ne yapmam gerekiyor? Şuraları tamamlamam gerekiyor. Bunun da buralarını tamamlamam gerekiyor. Şimdi şöyle boyadığım zaman bakın aynı şekil birinde ters çevrilmiş gibi duruyor. Şimdi her bir şekile dediği için her bir şekile 3 tane birim kare, bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3. Her bir şekile 3 tane birim kare eklemem gerekiyor. Şimdi ben bu soruyu ilk önce çevirmeden düşündüm. O zaman bayağı bir şey yapıyor arkadaşlar. Bayağı bir eklememiz gerekiyor. Onun için bu şekilde yaptık. Şimdi en az dediği için. Evet, diğer sorumuz 10. sorumuz. KLMN dörtgeninde KM köşegen, KL dik KM'dir. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar KLM üçgeni ile KLM üçgeni ile MNK üçgeni eş olduğuna göre ve bunlar 6 cm 10 cm ise KN artı KM kaç santimetredir demiş. Şimdi arkadaşlar burası şimdi ben eşlik varsa eğer arkadaşlar K açısı 90 derece. K ile aynı sırada ne var? M açısı var. Burası da 90 derecedir. Şimdi burada arkadaşlar 90 derecenin karşısında 10 birim var. Eş olduğuna göre burası da 10 birimdir. Şimdi burada yine bir Pisagor bağıntısı gözüküyor. Veya özel üçgen 6, 8, 10 üçgeni diyebiliriz. 3, 4, 5 üçgeninin iki katı gibi düşünün. Burası 8 ise burası da mecbur ne olmak zorunda? 6 olmak zorunda. Bize ne demiş? KN ile KM'nin toplamı. KN 10, KM 8 toplarsam ne yapacak arkadaşlar? 18 yapması gerekiyor.
Evet, 11. sorumuz kareli kağıtta verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar birazcık karışık bir şekle benziyor. Onun için böyle ayrıntılı tek tek inceleyelim. A, B, C yanlışı arıyoruz. Ona da dikkat edin. A, B, C, D, A, B, C, D ile K, G, H, C, K, G, H, C dörtgenleri benzerdir demiş. Bakalım arkadaşlar 1, 2, 3, burası 4 birim, burası 2 birim. Yani 2 katı gibiymiş. O zaman şu uzun kenarda da aynı özellik olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 birime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 birim. Bakın iki katı benzerlik vardır. 1'e 2 oranı vardır. A, B, F, E, A, B, F, E yani şu şekil arkadaşlar ile C, D, E, F dörtgeni, C, C, D, E, F yani şu benzer eştir demiş. Bakalım arkadaşlar, burası bakın 4 birim, burası 4 birim, burası 4 birim, burası 4 birim. Şimdi bir de mesela AB uzunluğuyla CD uzunluğu eşit olması gerekiyor. Eşit ya da BF ile DE, BF ile DE eşit olması gerekiyor. Evet, bu iki şekil eşittir diyoruz. BGK ile birazcık karaladık şekli. BGK ile CAB benzerdir demiş. CAB. Şimdi şeklimizi bir şöyle temizleyelim arkadaşlar. Şimdi şu ikisinin doğru olduğunu bulduk. Şimdi ne diyor? BGK, BGK yani şu küçük üçgen ile CAB benzerdir demiş. Şimdi BG uzunluğu ile CA uzunluğunu karşılaştıracağım. GK uzunluğu ile AB. GK arkadaşlar 2 birim. AB 4 birim. Bir de BK ile CB. BK 1, 2, 3, 4, 5 birim. BC 10 birim. Evet, burada da bir benzerlik var. 1'e 2 oranı var. Demek ki yanlış olan D şıkkıymış. D şıkkına da bakalım. BGK üçgeni ile CFL, CFL yani şu içteki üçgen eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar burada dik açıyla kesişmediğini bilmiyoruz. Onun için eşlik yoktur. Eş üçgen olduğunu yani söyleyemeyiz. Yanlış olan D şıkkıdır. 12. sorumuz ve son sorumuz. Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Şimdi bütün eşkenar üçgenler birbirine benzerdir. Evet arkadaşlar. Çünkü 60 derecedir. Açıları açı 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 benzerlik kuralı gibi düşünebilirsiniz. Bütün dikdörtgenler birbirine benzerdir. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. Mesela buraya ben bir dikdörtgen çizerim. Benzer olmaz. Yani kenar uzunlukları orantılı değilse benzer değildir.
İkinciyi kabul edemem yani. Üçüncü, benzer iki üçgenin karşılıklı açı ölçüleri eşittir. Evet arkadaşlar, benzerlikte kenarlar orantılı ama açılar aynı ölçüdedir. Bütün kareler birbirine benzerdir. Evet arkadaşlar, düzgün çokgenlerde bütün yani kareler birbirine benzerdir. Şimdi ifadelerden kaç tanesi doğru? 4 ifadeden 3 tanesi doğrudur diyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 8. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan eşlik ve benzerlikle ilgili bir tane kazanım kavrama testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.